Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Şuraya bir şuraya bir bomba atacağım. Ona göre oynayalım. Aa bu ne, iki eldir A F K var ya.
Bomba!
Smoke'tan atarsan.
Sesleri salıyorum. Dolduruyorum.
Omen burada.
Çanta yolda. Duvar kuruldu. Yerinde.
İki rampa geldi. Bir tane daha var. Rampa geldi, rampa.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Başka?
Sakin eğim hayat kurtar arkadaşlar.
Bomba! Çanta yolda. Ah, biri gitti.
Oo Ozifit.
Dolduruyorum. Bariyer kuruldu. Söndü.
Ya yalanına senin ya.
Selam.
<laughs> Nesibe aleykümselam, hoş geldin. Arkadaşlar bir ekranlara çift tıklayalım be.
Sesleri salıyor.
Bekle kanka.
Bomba dostum yolda. Bomba! Çanta yolda. Yakala. Burası. Biri indi.
Bir düşman kaldı.
Cypher silindi. Bu sonuncusuydu.
Hocam ya.
Çanta yolda. Çanta yolda. Sesleri salıyorum. Ay ay. Ultim hazır. Bomba dostum. Pembeye hazır mıyız?
Cypher burada olabilir. on yedi vurdu bombuna. Çok kötü oynadım ya. Buraya duvar attı.
Yes be.
İndi.
Dönem.
Bir düşman kaldı.
Elinize sağlık.
Av başladı.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
Bomba. Spike bende.
Hadi biraz hareket. B'de biri var. Yakar.
Sesleri salıyorum.
Oynamayalım buraya.
Yakar. Çok geç.
Spike ortada düştü.
seksen dokuz ona.
Bomba! Sesleri salıyorum.
Gözlere dikkat.
Kör oldum abi.
Mıhladım. Çanta yolda. Kabus bitti.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ben çok eğlendim. Ne diyorsun? Onlar da eğlenmiş. Bu işler bizden sorulur.
Yüce yapalım seni kral. Solver beni boostlar mısın kanka?
Herkes
Beni boostla lütfen. on iki kilim var arkadaşlar. İnşallah gizem canavarı. Platikiyim arkadaşlar şu an. Kanka sana vahiy falan mı geliyor? Reis reis rank kaça hesap boostluyorsun? <laughs>
Başlıyoruz. Zarları alayım. Sesleri
Dolduruyorum.
Sorry.
Burası. Bomba dostum yolda.
Döndüm. <clears throat> Solver maalesef ekleyemiyorum kankam ya.
Dolduruyorum.
Yayından almama gibi bir huyum var kardeşim benim. Şaka dedim ya. Ben
Ah, göremiyorum.
kendim oynuyorum ya kankam, o yüzden.
Rakip öldürüldü.
Ee, Alexander Darkay hoş geldin.
Görevin daha bitmedi.
Aha dur pardon arkadaşlar.
Bariyer. Ne kaçırdım? Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Smoke'tan atar mısın? Ultiyle gireceğim.
Bomba.
Sesleri
Salıyorum.
Hadi biraz hareket.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bariyer.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike A'da düştü.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Spike bende.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çanta yolda. Dolduruyorum. Ciao. Bomba!
Aa.
Av başladı.
Bomba!
İki tane var en az.
Dolduruyorum.
Tam kafadan. Dolduruyorum.
Dön dön. Anlıyorum abi ya. Anlıyorum. İki tane iki tane A var arkadaşlar şu an. B tek.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
İyisin.
Ee, hani benim ödülüm?
İbo guys iyi kardeşim sağ ol, sen nasılsın?
Silah var.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Herkes ne gerekiyorsa alsın.
Vallahi iyiymiş. Oğlum o tozda nasıl çalışıyormuş o bilgisayar? Ercan Dönmez. Aleykümselam kral. Hoş geldin Ercan. Teşekkür ederim selamın için kral. Baş tacısın. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Bana güvenin.
Bomba!
Sesleri salıyor.
Dolduruyorum. Hadi biraz hareket.
Güm. Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Dikkat.
Spike A'da düştü.
Bomba dostum yolda.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Hat-trick! Ultim hazır.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya üçü üste atayım dedim. Belki adam şuraya kaçmıştır diye. Orada değilmiş. Sonra geldi kimi yatıyor söyledim. Baba dedi yok ya o kadar değil. Ben de aldım. Elime toz kirkütü yerine üfürüm. İyi etmişsin. Vallahi iyi etmişsin. Adamlar oynuyor lan.
Spike B'de düştü.
Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Sonuncu site mi?
Bomba!
Nice.
Çanta yolda. Çanta yolda. Sağ ol biraz.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Yes. <laughs> Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Alalım, onlar oynasın.
Çok sağ olun. Bura var.
Bomba! Tut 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 tut. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
Spike A'da düştü.
Çanta yolda. Bomba! Daha da kalmadı. Bomba! Bomba dostum yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bulursun canım.
Av başladı.
B mi var?
Bomba!
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Gittim mi sandınız? Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike B'de düştü.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oy oy. Aynen İnom. Burada burada.
Spike yerleştirildi.
İnşallah gelir Caner'cim. Çok sağ ol kardeşim. Kanka ben beta'dan beri oynuyorum da beş altı sezon oynamadım bu oyunu. Cypher Artı. Can aleykümselam, hoş geldin. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir ekranlara bir çift tıklayalım. Bendeki keyif kimsede yok ya. Cypher eline sağlık kral.
Kafes tetiklendi.
Hepinizi beklerim. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Savunucular kazandı.
Ah, bugün ne çok.